Hmm, sen konuştun oldu lan. Lan video saati mi gelmiş bakalım. Video saati gelmiş. Aaaa! Rüyalarımdaki adam. Geç. Orada harbiden rüyama girdi akşam. Eee kaçman gerekiyor. Abi bir de bir çekil abi. Lan burası ne? Kanka Squid Game'e mi katıldık ama? Rüyamdaki çocuk. Geç. Rüyamdaki çocuğun aynısı. Lan! Kafama vur kafama. Ayağımdan ne istedin lan? B C. Yardım et abla. Abla yardım et. Ee, ayağım. Lan Squid Game'de miyiz biz? Abi. Elimi. Geç. Kaç. Katanayla bir şey yapamıyorum arkamdaki. Kanka bu ne lan? Tamam. <laughs> Çık buraya. Squid Game'de mi oynuyoruz? Dur lan. Kafasında birisini kıramaz mıyım? Bu da şaka bir yana. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün eve de devam ediyoruz. Dansımı beğendiyseniz dokuz like gelsin. Harbiden Melon diye bir oyun var. Melon Sandbox öyle bir tane oyun var. Göğsünü bugün yayınlayacağım akşam. Abla sen bana yardım ettiğin için gel. İyileştireyim seni. Ruhlar içinde uyu güzel adam. Sıçane. Sıç. Gel. Ruhlar içinde uyu güzel adam. Abla. Eyvade. Kanka ne oluyor Muhammed Bey? Buraya adam. Oh kafam. Lan B C kafamdan ne istedin lan? Yardım et. Abi abi bokunu. Abi bokunu abi. Abi. Öleceğim ben. Oo, teşekkür ederim. Ayağımı o B C kafama şeye vurdu da iyileştim. Sadece şeyler kalmış. Oo kafamı vurdu. Hayatta kalan. İki kez düşürmüşüm abi. Eski Evada gibi hesap oluşturuyorum. Eski hesap gibi ama eğer Aksay gibi hesap oluşturuyorum. Her gün bir şeyler kasılıyorum. Game yapma oyununda kasılıyorum. Bunun videosunu tekrardan çekeceğim. Ben dün bir tane video çektim, onu yayınlamadım. Bunu bugün yayınlayacağım. Saat yirmi sıfır dört. Yani yirmi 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 sıfır birde başlamışım kayda.
Hmm.
A free man. I realize this
Lan? Saygı duruşuna geçeceğim ama geçemiyorum. Peşimdeki adama bak.
Doctor. I realize this moment may not
Saygı duruşu. O kafamı vurdu. Kanka ben böyle bir şey düşünemem ki lan. Şimdi e, e, lan ne oluyor ekrana ne oluyor? Uf, uykumu bölmeyin. Orada karmaşa falan yaşanıyor. İnsanlar ölüyor, benim uykum geliyor. Ne yaptığımı ben de anlamadım biraz önce. Supra. Bak Supra'ymış adam. Oğlum çok huri var lan orada. Gidelim oraya. Ölecek. Ölecekler. Gel buraya abla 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 gel buraya. Abla abla abi abla abi.
I can get a fish there.
Bak az kalsın.
Foreseen consequences.
Ölüyordum. Ne dedim ben?
Doctor.
Doktor dedi lan. Acabas Nikolas. İkisi aynı şey değil mi lan? Geliyorum Nuhlar içinde öyle güzel adam. O, oha ne yapıyorum lan ben?
Consequences.
Bu arada bilerek yaptım. Saygı duruşuna beni bekletmeye çalışıyorlar. Bekliyorum. Supra kaç kere öleceğim? Kaç dakikamız kalmış? otuz dört saniyemiz kalmış. Dayanırız. Buna lan ha şey. Bir tane şöyle e, şey versem koruyucu e, şeylerden var ya, lazerlerden. Ondan alacağım ama iyice paramı biriktireyim de öyle alayım diyorum. Oyuna yeni güncelleme gelmiş, ben neredeyse bir yıldır oynamıyorum oyunu.
Doctor Freeman.
Ananı ne oluyor lan? Arkada bir Muhammed dönüyor.
I realize this moment may not be the most convenient for a heart to
Salak. Lan lan bir saniye. <laughs> Bir saniye kala az kalsın ölüyormuşum. Bir kez düşüyormuşum. O iyi para verdi. Dın, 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 Dın. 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 Uzaklaşalım şu botlardan. Next box. Böyle yakınlaşıyormuşuz. O zaman iyice şöyle uzaklaşıyoruz işte. Bakalım. Güzel bir şey gelsin lütfen. Minik nice bu. Ana çok küçük olacaklar. Böyle bebek. Sonraki botlar iki kat daha çok küçük. Ee. Ana yerim seni. Lan. Burada kendi kendime oldu, fark ettiniz mi? Lan şu tiplere bak. Lan daha büyük değil miydi aslında? Ben bu yerden. Adam oradan atlayamıyor. Ama çok zor. Lan oradan ben de çıkarım. Ben de atlarım. Dön. Islık çalım. Gelsinler buraya bir. Abicim para kaç. Şunları bir kurtaralım mı? Jap ölmüş. Japa kim lan? Bize come on lazım. Come on. Gel gel come on. Salak. <laughs> Çocuk at. Uç. Çu çu. Şimdi dava açacaklar kovalayanlar. Şuraya bir çağıralım gelsinler. Geliyorlar, sesini duydum. sekiz saniyemiz kalmış. Bu açık kalsın önümüzde. Alta zıplama yerine gözüküyor bu arada, buradan göremiyorsanız. kırk bir, kırk. Bu arada tırmanabiliyor muyuz bunu lan? Oha, ben daha yeni fark ettim lan. Bak duvardan yürüyebiliyormuşuz.
Ne zıplayabiliyor muyum işte bir anda? Bak bu, bunlarda da oluyor. Vaha. Ölecek bak. Ama öleceksiniz, direkt böyle yapabilirsiniz. Ben şöyle. Ben de daha yeni fark ettim lan. Aha. Bakın. Lan son bir saniyesiyle nasıl öldüm lan? Üf. Saçma şeyler seçmeyin kardeşim bak. Zor neyse onu seçelim. Ha, zor daha güzel oluyor. Dur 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 dur. Bunun seslerini kapatmak isteyenler var ya, direkt şöyle kapatın. Tak kapattım al. Daha basit. Daha güzel. Beni duyamıyorsanız bunu duyun lan. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor kanka lan? Lan ekranıma ne oldu? Bak burada, burada cam ya çok saçma, sadece cam var diyenler maldır. Biz burada arkadaşlarımızı görebiliyoruz bak. Arkadaşlarımızı görebiliyoruz ama o bize saldıranları göremiyoruz. Yani next botları göremiyoruz. Bu görünmez cam gibi düşünün. Bak arkadaşım şu anda bir tane orada var bak. Geldi buradan. E nasıl yönünü bulacaklar derseniz ben buradan direkt şu köşeye gideceğim. Orada sığınacağım. Burada böyle özellik yoktu. Daha yeni gelmiş. Orada uykumu bölmeyecek. Bu arada bu çok zor. Ben zor haritaları severim. Bak şu anda hiç kimse yok değil mi? Bak gözükmüyorlar. Gel şu an e, yaratıldılar ama gözükmüyorlar. Şimdi görürsünüz. Islık niye çalınmıyor lan? Lan ne oluyor? Bak. iki yüz on dört saniyemiz var. Ya tövbe tövbe, ben buraya sansürleyeceğim kanka, bu ne ya? Ses görmüyoruz ama ben buraya sansürlemem gerekiyor. Karakterim. Söyleyemeyeceğim. Anne.
Siz benim gördüklerimi görmüyorsunuz ağzı. Yoksa YouTube'dan ban yerim kanka, bu ne? Ne oluyor lan? Kanka bu ne lan? Bak bak gördünüz mü?
Why are you locked in the bathroom?
Gözükmüyor duvar. Bak şimdi şuraya, hızlıca şuraya kaçacağım. Bakın. Bakın kayboldu.
Okay, where? Maybe you should join Majestic twelve in a body bag.
Ya kanka buraya sansürleyeceğim ya.
I have some good news for both of you. Okay. And I have contamination and mutants in my brain.
Kanka ben burayı ne yapacağım ya?
Parasite.
Al. Al bakın.
Why are you locked in the bathroom?
Al. Ben buraya sansürleyeceğim bu arada, haberiniz olsun. Teşekkür. Sen kimsin lan? Ne oluyor? Kanka ben burada videoyu bitireyim. Sansürlemem lazım oğlum. Bu ne lan? Şimdi siz benim gördüklerimi görmediniz. Bakalım açalım. Açılsın bir iyice. Ne oluyor lan ekrana? Lan ne oluyor ekrana? Lan? Lan ekrana ne oluyor kanka? Lan? Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Şimdi ekipman demeyelim, umutuklar diyelim. Karakter diyelim. Şu nasılmış lan? Güzelmiş. Bunu alalım. Video bence burada bitsin. Yani çok kötü şeyler gözüküyor. Heh, şimdi burada bunu sansürlemem gerekiyor. Hmm. Karakter diyelim. Tövbe tövbe. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.